Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün El Pesico TikTok montaj, daha doğrusu El Pesico fırtına gücü TikTok montajın ikinci bölümüyle karşınızdayız. İlk bölümde direkt bana sövmüşsünüz, yok El Pesico montaj değil, yok sadece fırtına gücü var falan diye. Kardeşim bu kanal benim. Ben de gayet açık. Bu arada malum sayıyı bir daha yorumlarda görürsem yemin ederim o yorum atan herkesi engellerim kanaldan. Şaplak site, şapalak site. Ben niye sinirlendim? Bak durduk yere sinirlendim ya. La yeter lan artık. Arkadaşlar birazdan çok güzel bir montaj izleyeceğiz. Gerçekten çok güzel bir montaj. Aşırı yüksek mizahlı bir montaj. Video telifli bu arada, asla para kazanamıyorum videodan. Varsa da YouTube kendisi reklam koymuştur. Bu arada beni Instagram'dan... Neyse şaka yapıyorum. Bir şey diyeceğim ya. Bu videoyu bu arada beğenir misiniz arkadaşlar? İlk Pesico TikTok montaja like istemedim. Çok izlenmiş, az like gelmiş. Buna bari like atın da. Arkadaşlar bir de montaj yapan kardeşimiz Ralonex gerçekten çok güzel montajlar yapıyor. Onu TikTok'tan takip ederseniz çok sevinirim. Aha burada yazıyor ismi bak. Tam burada. Çabuk çabuk çabuk. 18 Ağustos'ta yani doğum günümde ilk parçam çıkıyor. Şimdiden başladık çalışmalara. Güzel bak, gerçekten fırtınadan 1000 kat daha güzel bir şey geliyor.
Кайф, кайф, кайф от души. Кайфовать хочу, кайфовать. Кайфовать хочу, кайфовать. Кайфовать хочу, кайфовать.
Spy. Niggas snitch the cut time. 21. We the Fox 5 gang, niggas getting whacked, snitching on mine. Facts. Back it up, back it up. 223 gon' make a nigga back it up.
Orada geçmedi Ronaldo. Ronaldo.
Ndidi verdi pasını şimdi Neymar. Neymar. Neymar'dan bir çalım. Neymar'dan 3. Oy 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 oy. Neymar neler yaptın? Hocam.
Oo, çok kritik.
Bebesi ya.
Kaka gelin lan diyor. Gelin lan diyor. Tutun lan beni diyor.
Geliyorum.
Yakalayın lan beni diyor. Alın lan beni diyor.
Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
Aa.
Inzaghi.
Onu da kır.
Inzaghi. Inzaghi.
Bu kaç yıldır gol atamıyor ya?
Sana bir kaleciyle gol atayım gel.
Bu ne iş marıklığı la? Hadi Haaland. Dön Haaland. Vur Haaland. Final hafta olarak 8'di kardeşim.
Evet abi.
Haftanın ilk maçında kaybettin. Hadi be hocam.
Yes Muslera.
Bak bak. Hoppa.
Ben Donnarumma mıyım dedi, öyle ezik bir gol yiyeyim dedi.
Ya.
Ulan sen de
Hemen.
Ne oldu sana?
Ya o köşeden atamaz o.
Du bist weg und ich kann's nicht verstehen. Es ist vorbei, ich wollte nie, dass du gehst. Damals warst du die Kraft, die ich brauchte. Heute weiß ich nicht mal, ob du lebst.
Ankara Messi bıraktı şimdi Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Johnson.
Ya.
Ama hocam yeter vallahi la.
Ne şerefsiz bu kadar ya.
Yemin ederim bu maç Muslera Neymar'ın attığı köşeden attı.
Neymar topu istediler. Şimdi Embo aldı. Ronaldo bıraktı. Ve comeback! Ne dedim? 86'da Cruyff sen golü at, ben 90 artı uzatmalarda atacağım dedim. Hadi beyler. Şimdi 84'te 2-1 yapıyoruz. Oradan 90 artılarda 2-2 izleyin. 4'te 4 Johan Cruyff. Fırtına gücünün babası.
Tribünlerden, Allianz Arena'dan, Ankara'dan 3 sesleri yükseliyor. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, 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 Ronaldo.
Gel 1 vs 1 diyor Zinchenko.
Gel. Gel.
Gel.
Wake your ass up, 'cause it's time to go beast mode.
Arkadaşlar bu arada bak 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 hareketlere, koskoca 55 yaşındaki Rivaldo'ya hareketlere bak, 19 yaşındaki Neymar'ın.
Neymar Jr., everybody.
Ronaldo, Ronaldo. Aa! Hocam erkeksen buna da kırmızı verirsin ama sen erkek değilsin çünkü fırtınanın çakma hakemisin sen.
Abi bana şimdiye kadarki en uzun mesafeden koyar mısın? Koyarım lan tabii dayı. Bak şimdi.
Dakika 90.
Abi.
Emrecan'a bir soksam.
She knows. She knows. Hey.
Şöyle gol atardı.
Kırmızı yok, yanında adam vardı. Bu. Robson, Neymar, şimdi pasımızı verdik. Dondurma, dondurma.
Muslera diyor ki tokatlarsam çocuğuyum.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Basmadı lan.
Ne oluyor lan?
Basmadı lan. Burada mah atarsın.
Bu maç da burada biter. Ananı.
Akşam ev var mı? Müştü yalnız içen varsa.
Neymar gidiyor. Neymar gidiyor. Sağ orta saha. Ofansif orta saha sağ.
Sağ ofansif orta saha.
Evet.
Kırmızı Neymar.
Yes!
Bu ne biçim dünya oğlum?
Şu bir. Kaleci dondurma. Kaleci dondurma. Gençler lütfen gerekeni yapın rica ediyorum. Hocam offside.
Ronaldo'cum bak rovaşata yeteneğin var senin. Kaldıracaksın göğüs kafa. Ya!
Taktiğe bak. Oha.
Ya daha ne yapayım, çıldıracağım ya.
İnanılmaz bir gol olacaktı.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Al. <laughs> Dara baktım. Bak offside'dan çıktığı an.
Bu ben atınca, bu ben atınca, bu ben atınca beleş, sen atınca görüş oluyor. Merak etme, hep öyle oluyor zaten.
Evet.
Mbappe'nin annesiyle neden bir derdin var?
Kimin?
Senin? Mbappe'yi neden sövdün?
Çünkü adam gibi oynaması için.
<laughs>
Kimseler duymasın, içimde sen varsın.
Van Cruyff, Embo kaçtı ve Embo.
Atma artık! Beleş atma!
Bağırma lan milletin içinde!
Sen videonun başına bana 8 mi atacaktın?
Oh shit.
Embo! Embo! Gir içeri oğlum. Oyna şimdi.
Hayır!
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game.
No, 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 no.
Ağacı kıskanırım. Yemiş yüklü dalı var. Bahar olsun, güz olsun, ne güzel masalı var. İmrenirim arıya, petek petek balı var. Konduğu çiçeklerin pembesi var, alı var. Cahit Sıtkı Tarancı. Bu kanalda kaliteli videoların hepsi. Fırtına biziz, onlar rüzgar olup geçti.